Evet değerli izleyicilerimiz, e, yapmış olduğumuz poğaçanın sizlere tarifini veriyorum. Bir yumurta akı, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir buçuk yemek kaşığı şeker, bir paket maya, bir bardak sıvı yağ, bir bardak süt, bir bardak, yarım bardaktan daha düşük seviyede ılık bir su. Evet sevgili dinleyicilerimiz, geçen yaptığımız poğaçanın aynısını yapıyoruz. Bu sefer tarif vererek yapacağız. İç harcımız için şu an maydanoz doğruyoruz. Ee, bir tutam maydanoz yeterli olur. Bir kalıp peynirimizi. Evet. Şöyle. Şimdi peynirimizi dağıtıyoruz. Evet. Geçen kıyma kaşar karışık yapmıştık. Kıyma. Evet değerli izleyicilerimiz, e, iç harcımızı hazırlamıştık daha önce. Daha sonra tuz ve pul biber ekledik. E, hamurumuza attığımız yumurtanın sarısını üzeri için kullanacağız. Ve e, susam ve çörek otumuz var burada. Üzeri için yine. Hamurumuzu bir aparat yardımıyla bezeler haline getireceğiz. Evet. Bezelerimiz portakal büyüklüğünde olacak. Hamurumuz biraz yağlı hamur. Daha doğrusu mandalina büyüklüğü de olur. Evet. Şöyle. Evet, pof, pofidik, pufidik poğaçalarımız için bu şekilde hazırlık yapıyoruz. Getirmiş olduğumuz bezelerimizi şöyle hamurumuzu hafif yuvarlak şekilde açıp Sade de yapabilirsiniz. Geçen yapmış olduğumuz poğaçalarımızda kıymalı, kaşarlı karışık yapmıştık. Evet. Şöyle. Şöyle yuvarlıyoruz. Koyuyoruz. Tarifte. Gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde. Evet değerli izleyicilerimiz, fırınımızdan poğaçalarımızı çıkarıyoruz. Şöyle bir görüntü var.